Devrim Muhafızları Ordusu, ABD gemisini ele geçiremeyince 24 saat sonra saldırıya geçti. İran kuvvetleri şimdi başarıyla iki tankeri ele geçirdi ve Hürmüz Boğazı yakınlarında 15 yabancı mürettebatı rehin aldı. Bu saldırgan hamle kritik bir anda geliyor. Müzakereler çökmekte, görüşmelerin yeri Umman'a taşındı ve rejim sadece bu sabah 15 mahkumu idam ederek verdiği sözü bozdu. İran, kamuoyuna söylediklerini özelde çelişiyor. Bu yüzden en başa dönelim. Devrim Muhafızları iki tankeri İran'dan yasa dışı yakıt kaçakçılığı nedeniyle ele geçirdiklerini açıkladı. Yaklaşık 1 milyon litre yakıta, yani yaklaşık 6 bin varile el koydular ve daha da önemlisi 15 yabancı mürettebat üyesini gözaltına aldılar. Şimdi ise bize mürettebatın uyruğu, tankerlerin adı ve taşıdığı bayrak gibi bilgiler verilmiyor. Devrim Muhafızları Komutanı bu sabah basın toplantısı yaptı ancak kimse ona bu soruları sormadı ya da soruları yanıtsız bıraktı. Basın toplantısına ait hiç görüntümüz yok. Eğer o mürettebat üyelerinden herhangi biri Amerikalıysa bu bir rehine durumu olur ve İran bu gece ilerleyen saatlerde gerçekleşecek müzakereler için bir koz yaratmış olur. Şimdi neyse ki İran bu bilgiyi kamuoyuyla paylaşmak istemese bile çok yakında cevaplara sahip olmalıyız. Bakın, deniz taşımacılığını izleyenler hangi tankerlerin takipten çıktığını görecek ve ardından İran'ın neyi, kimden aldığını öğreneceğiz. Ama zamanlama tesadüf değil. Barış görüşmelerinden bir gün önce rehineleri almazsın eğer masada elini güçlendirmeye ya da görüşmeleri tamamen sabote etmeye çalışmıyorsan. Ve IRGC gemilere el koyarken aynı zamanda tekrar mahkumları öldürüyorlar. İran'daki insan hakları aktivistlerine göre, ki bu kişiler baskıyı takip etmede oldukça güvenilirler, İran bu sabah en az 15 mahkumu idam etti. İdamlara yeniden başlanması, İran Dışişleri Bakanı'nın İran'ın kimseyi idam etmeyeceğini açıklamasından yalnızca bir hafta sonra gerçekleşti. Bu bir yalandı veya yerine getirilemeyecek bir sözdü. Başkan Trump'a dün İran'la ilgili bir soru soruldu ve şöyle dedi.
İran yüce lideri şu an endişelenmeli mi?
Bence çok endişelenmeli. Evet, endişelenmeli. Bildiğiniz gibi şu anda bizimle müzakere ediyorlar.
Evet, ediyorlar. Protestocular ise Amerikalılara arka çıkacağımıza söz verdiğimizi hala destekleyip desteklemediğimizi sordu.
Onların arkasında mıydık? Şimdi o ülke bizim yüzümüzden karışık halde. Gidip nükleer programlarını yok ettik.
İşte soru bu. Orta Doğu'da barış istiyoruz.
Eğer onların nükleerini ortadan kaldırmasaydım, bir düşünün. O nükleeri ortadan kaldırmasaydık Orta Doğu'da barış olmazdı. Çünkü Arap ülkeleri bunu asla yapamazdı. İran'dan çok çok korkuyorlardı.
Evet.
Artık İran'dan korkmuyorlar. Şu güzelim B-2 bombardıman uçaklarını oracıkta yok ettik. O güzel küçük modelleri, o güzel B-2 bombardıman uçakları girdiler ve hedeflerini vurdu. Her bir bomba isabet etti ve hedefi yok etti.
Ve bunun sayesinde bir ay içinde nükleer silaha sahip olacaklardı. Bir ay içinde nükleer silaha sahip olacaklardı. Bu büyük bir tehditti. Artık sahip olmayacaklar.
Ama şimdi onu yok edersek mesele ne? Artık yoksa nükleeri tekrar mı başlatmaya çalışıyorlar?
Duyduğuma göre öyle yapıyorlar ve eğer yaparlarsa onlara haber veririm. Eğer yaparlarsa onları hemen geri gönderip işlerini tekrar yaptıracağız.
Yeniden başlatmaya çalıştıkları için güç kullanmakla tehdit ediyorsun.
Siteye dönmeye çalıştılar ancak yaklaşamadılar. Tamamen yok edilmişti fakat ülkede başka bir yerde yeni bir site kurmayı planlıyorlardı. Bunu öğrendik. Dedim ki bunu yaparsanız size çok kötü şeyler yapacağız.
Şimdi diplomatik kaostan bahsedelim çünkü dün müzakerelerde olanlar gerçekten tuhaftı, en azından benim için. Çarşamba sabahı Cuma İstanbul'daki ABD-İran görüşmelerinin tamamen iptal edildiği açıklandı. Neden iptal edildiler? İran son anda değişiklik talep etti. Onlar istiyordu. Görüşmeler Türkiye'den Umman'a taşındı ve iki taraf gözlemciler olmadan yalnızca ABD ile İran arasında görüşme istedi. Diğer ülkelerin, diğer Arap ülkelerinin katılmasına zaten izin vermeyi kabul ettikten sonra bunu Amerika Birleşik Devletleri'ne bir ultimatom olarak sundular. Ya Umman ya da hiçbir şey dediler. ABD görüşme olmayacak dedi. Ancak birkaç saat sonra İran Dışişleri Bakanı görüşmelerin yeniden başladığını açıkladı. Görüşmeler Umman'da Cuma sabahı 10'da başlayacak, bu gece Doğu saatiyle 1'e denk geliyor. Yarın anlaşma mı olacak yoksa askeri saldırı mı göreceğiz. Eğer bu tür haberleri takip etmek istiyorsanız aşağıdaki abone ol butonuna mutlaka tıklayın. Abone olmanız algoritmada bize gerçekten çok yardımcı oluyor ve bunun size hiçbir maliyeti yok, sadece birkaç saniyenizi alıyor. Eğer İran müzakerelerde Rusya'dan ders alıyorsa yapacağı şey işi olabildiğince uzatmak olur. Yarınki görüşmeden sonra iyi ilerleme kaydettik, şimdi liderlikle görüşüp birkaç gün ya da hafta içinde cevap vereceğiz diyecekler. Görüşmeleri uzatıp ABD'ye bir şeyler oluyormuş gibi hissettiriyorlar, bu arada hiçbir şeye bağlanmıyorlar. Bu durum İran'ı ülkedeki şahinlere karşı zayıf gösteriyor. Başkan Yardımcısı J.D. Vance bunu dün yaptığı röportajda ima etti. Bir de dinleyin.
Megan, İranlılar hakkında söyleyeceğim bir şey var, bana gerçekten garip geliyor ve onların sistemini anlamıyorum. Açıkçası bunun onlarla diplomasi yürütmeyi çok zorlaştırdığını düşünüyorum. İran'da kararları yüce lider mi alıyor? Tamam, başkan da var ama bizim algımıza göre fazla yetkisi ve önemi yok. Dışişleri Bakanı yüce liderle konuşuyor ve bizimle iletişim kuran da genellikle o. Ama ülkenin başındaki kişiyle bile konuşamadığınızda diplomasi yürütmek için gerçekten garip bir ülke oluyor.
Bu da her şeyi çok daha karmaşık hale getiriyor ve tüm durumu çok daha saçma yapıyor. Mesela telefonu kaldırıp Putin'i arayabiliyor, telefonu kaldırıp Xi'yi arayabiliyor. Hatta çok düşmanca ilişkilerimiz olan ülkelerde bile telefonu kaldırıp arayabiliyor. Biliyorsunuz Kuzey Kore. O adamla 38. paralelde buluştu. Bir ülkenin gerçek liderliğiyle doğrudan konuşamıyor olmamız tuhaf. Bu gerçekten diplomasiyi çok çok zorlaştırıyor.
Şimdi İran'la müzakere etmenin asıl sorunu şu: masada oturanlar kararları veren kişiler değil. İran Cumhurbaşkanı aslında yetkili değil. Dışişleri Bakanı'nın hiçbir yetkisi yok. Gerçek güç, dini lider Ayetullah Hamaney'de ve Hamaney ile ilgili durum şu: 1979'dan beri İran'dan hiç ayrılmadı. Batılı liderlerle konuşmaz, bazen Putin ve Xi Jinping'le görüşür, Tahran'a gelen Orta Doğu liderleriyle de buluşur. Ama bunun dışında kimseyle müzakere etmez. Bu da sorumluluk olmadan güce sahip olduğu anlamına gelir. Bu, bugün başka yarın başka şeyler söyleyebileceği ve halkın bunu bilmeyeceği anlamına geliyor. Ve bu da tüm durumu daha da karmaşık hale getiriyor. Hamaney, İran'ın yıllardır peşinde olduğu nükleer silahlar hakkında yalan söylüyor. Rejim yanlısı İranlılar bunu belirtmeyi çok sever. Hamaney, İran'ın İslam hukukuna göre nükleer silah istemediğini belirten bir fetva imzaladı. Fetva, bağlayıcı yasa sayılır. İran, yüce liderin yasağı nedeniyle nükleer silah yapamayacaklarını iddia ediyor. Ama bu bir yalan ve hepimiz bunun bir yalan olduğunu biliyoruz çünkü eski İranlı yetkililer bunu kamuoyuna açıkladılar. Eski bir İran Dışişleri Bakanı, Hamenei ile oturmuş biri nükleer programın amacını açıkça anlatıyor. Dinleyin.
İran hazırlık ve isteklilik görmüyor. Başkan Trump konuşmaya hazır ama onlar müzakereye hazır değil. Bence er ya da geç bulacaklar. Gerçeğe uyanacaklar. Yani bu ilk defa olmuyor. 2002'de nükleer müzakerelere başladığımızda Amerikalılar engelledi. Çünkü o zaman Amerikalılarla değil Avrupalılarla müzakere ediyorduk ve E3'e çok cömert teklifler sunduk. Amerikalılar bunu engelledi. Ama Amerikalılar baskı yapmanın ekonomimize zarar vereceğini fakat nükleer programı değiştirmeyeceğini fark ettiler. Hatta bu programı daha da artıracaktı. Çünkü bazı şeyleri mesela %60'ı bu yüzden yaptık. Neden %60 yaptık? %60'a ihtiyacımız yoktu.
Bunu sadece Amerikalıların gözüne sokmak için yaptık, bizi diz çöktüremezsiniz diye. Baskıyla.
İran uranyumu %60'a kadar zenginleştiriyordu, oysa enerji için %3-5 yeterlidir. Silah seviyesine ulaşmanın 3'te 2'sini tamamlamışlardı. Fetva bir örtüydü, zenginleştirme ise gerçekti. Bu yüzden ABD'nin dünyayı daha güvenli kılmak için nükleer anlaşmaya şimdi ihtiyacı var. Birçok kişinin merak ettiği bir konuyu açıklamak istiyorum. ABD geçen yıl İran'ın nükleer tesislerini yok ettiyse neden hala nükleer anlaşma gerekiyor? Olanlar şöyle: saldırılar tesisleri yok etti ve uydu görüntüleri İran'ın tesisleri yeniden inşa etmeye bile çalışmadığını gösteriyor. Fakat önemli olan sadece tesisler değil. İran, saldırılardan önce zenginleştirilmiş uranyumu büyük ihtimalle dışarı çıkardı ve şu anda gizli, taşınabilir ve korunan 60% zenginleştirilmiş uranyum stoklarına sahip. Asıl tehlike de bu stok. Anlıyor musunuz? Yeni tesisler inşa edip işi tamamlayarak %60'dan %90'a çıkabilir ve ardından nükleer bomba yapabilirler. Bu yüzden nükleer anlaşma sadece gelecekteki zenginleştirmeyi önlemekle ilgili değil. Bu, stokun İran'dan alınıp muhtemelen Rusya gibi bir ülkeye gönderilmesiyle İslami rejimin silah yapmasını önlemekle ilgili. Başkan Yardımcısı Vance durumu açıklıyor.
Soru şu, o kırmızı çizgiyi uygulamak için ne yaparsınız? İran'ın nükleer silahı olamaz. Bu ABD başkanının açıkça belirttiği bir hedef. Bu çok komik. Bazen başkanın çok saldırgan olduğunu söyleyen insanlar oluyor. Bazen de başkanın diplomasiden ve İranlılarla müzakereden söz ediliyor. Bazıları müzakere etmeyip bombalamamız gerektiğini savunuyor. Başkan ise seçenekleri açık tutup herkesle konuşacak. Elinden geleni askeri yol dışında deneyecek. Ancak askeri seçeneğin tek çıkar yol olduğuna inanırsa sonunda onu tercih edecek. Ben yapamam. Açıkçası ne yapacağımızı bilsem bile bunu sana ve milyonlarca dinleyicine söylemezdim. Ama bence insanların şunu hatırlaması gerekiyor. Bu mesele, yani bakın ben Irak kuşağında büyüdüm, bununla ilgili değil. Gerçekten de ben deniz piyadelerine idealist bir genç olarak katıldım. 11 Eylül'den hemen sonra 2000 yılında Irak'a gittim. Tamam dinleyin, 2003 yılında, 2005 yılında Irak'a gittim. Orta Doğu'nun bataklıklara yol açtığını biliyorum, bana güvenin. ABD Başkanı da biliyor ve bunu duyuyoruz. Orada olduğunu biliyoruz. Ayrıca tarihini de biliyoruz ama başkan bilmiyor. Irak tarihini tekrar etmek istemiyoruz. Onun gerçekten emin olmak istediği şey ise tamamen ayrı bir konu. Yani deli insanların nükleer silahlar edinmesine izin vermemek ve ardından bir nükleer silahlanma yarışına yol açmamak.
Peki, bu müzakerelerde aslında hangi şartlar tartışılıyor? İşte Arap ortaklar tarafından açıklanan çerçeve bu. Birincisi, İran 3 yıl boyunca sıfır uranyum zenginleştirmeyi taahhüt ediyor. Bundan sonra ise zenginleştirme, silah seviyesinin çok altında olan %1,5 ile sınırlandırılıyor.
İkinci olarak İran'ın yüksek oranda zenginleştirilmiş uranyumu muhtemelen Rusya'ya aktarılıyor. Üçüncüsü, İran özellikle Hizbullah, Hamas, Husiler ve Orta Doğu'daki diğer vekillere silah veya teknoloji transferi yapmamayı kabul ediyor. Dördüncüsü, İran balistik füzeleri kullanmamaya söz veriyor. Bu ilginç ve birazdan konuşacağız. Beşinci madde, İran ve ABD saldırmazlık anlaşması imzalıyor. Dördüncü maddeye dikkat edin, taraflar füze kullanmama sözü veriyor. Bu, füze programını tamamen kaldırmak anlamına gelmiyor. ABD, İran'ın balistik füze programını bırakmasını istiyor. Bu, İsrail'in de ısrarla talep ettiği bir konu. Nükleer anlaşmada İran'ın balistik füze programı yer almalı ancak İran kabul etmiyor. Onlar füzelerini tek caydırıcı güç olarak görüyor ve son 12 günlük savaşta işe yarayanın bu olduğuna inanıyorlar. Bu da muhtemelen bir anlaşmanın önündeki en büyük engel olacak. Neyse ki bizim için bu gece gerçekleşecek olan bu müzakerelere girerken ABD'nin sunduğu talepler elimizde mevcut. Görüşmeler öncesi ABD ile İran arasında büyük bir tutum farkı var ve bu bilgi İran rejimiyle oldukça yakın ilişkileri olan ya da en azından İran rejimi içinde oldukça iyi kaynaklara sahip olan El Cezire'den geliyor. ABD, İran'dan nükleer programını bitirmesini ve füzelerinin İsrail'e ulaşamayacak şekilde menzilini kısaltmasını istiyor. Üçüncüsü, savaş ve protestolarda tutuklulara iyi muamele sağlamak. Dördüncüsü ise Çin'e enerji tedarikini azaltmak. Bu büyük bir şok. ABD, İran'ın Çin'e yardım etmesini açıkça dile getirmedi. Ayrıca bölgesel vekil güçlerden uzak durmasını istiyor. Şimdi Çin'in bu konunun kamuoyuna açıklanmasıyla ilgili ne hissettiğini öğreneceğiz. Ve tekrar ediyorum, bu sadece Al Jazeera'dan gelen bir bilgi. Yani bu, ABD'nin tam olarak bunu istediği anlamına gelmiyor. Ama herhangi bir anlaşma olursa eminim ki bu kamuoyuna açıklanacaktır ve ABD'nin tam olarak ne talep ettiğini ve İran'ın neyi kabul ettiğini öğreneceğiz. Yine de Orta Doğu'da kesinlikle yüksek bir gerginlik var çünkü tüm bunlar olurken müzakerelerin nerede yapılacağı konusunda da sürekli bir ileri geri yaşanıyor. Her geçen gün daha fazla ABD askeri teçhizatı Orta Doğu'ya taşınıyor ve bu da İran üzerindeki baskıyı artırıyor ve bu da Başkan Trump'ın sonrasında temelde istediği her şeyi yapma seçeneklerini genişletiyor. Müzakereler planlandığı gibi gitmezse abone ol butonuna basmayı unutmayın. Yarın ilk müzakerelerin sonuçlarıyla güncellemelerle döneceğiz. Görüşmek üzere. Bu videolarda insansız hava aracı saldırılarını çokça gösterdiğimizde insan ya da Rus askeri zarar görmese bile sorun olabiliyor. YouTube genellikle videolarımızı para kazanılamaz veya kısıtlanmış yapıyor. Geçen hafta 4 savaş videomuzda para kazanılamaz oldu. İnsansız hava aracı saldırıları veya cephe görüntüleri reklam verenlere uygun olmadığından videolar kısıtlanıyor. Ama bu modern savaşın gerçeği ve Ukraynalıların savaşıp hayatta kalmaya çalıştığı savaş da bu.
Bu nedenle tüm bunları anlatmanın önemli olduğunu düşünüyoruz ve bu yüzden tamamen kısıtlamasız olarak sıfırdan inşa ettiğimiz kendi platformumuz Business Basics'i başlattık. İnsansız hava aracı saldırılarımızı bulanıklaştırmak zorunda değiliz, cephe hattı görüntülerimizi bulanıklaştırmak zorunda değiliz ve Rus hava üslerinin yok edilmesini de bulanıklaştırmak zorunda değiliz. Bunun yanında sitede aslında hiçbir reklamda yayınlamıyoruz. Bu şekilde sadece reklam verenler anlattıklarımızdan memnun değil diye kendimizi sansürlemek zorunda kalmıyoruz. Siteyi reklamlardan değil, sizin desteğinizle finanse ediyoruz. Bu tür içeriklerle ilgileniyorsanız ve videolarımızı sansürsüz izlemek, ayrıca YouTube'a yükleyemediğimiz bonus içeriklere ulaşmak istiyorsanız kesinlikle basicsinsider.com'a katılın. Ayrıca açıklamadaki bağlantıya tıklayabilir veya ekrandaki QR kodunu tarayabilirsiniz. Katılarak şu ana kadar yüklediğimiz tüm içerikleri ve gelecekte yükleyeceğimiz tüm videoları izleyebilirsiniz. Ayrıca çalışmalarımıza ve kanalımıza destek olacaksınız. Teşekkürler. Benim adım Sam. Sonraki videoda görüşmek üzere.